Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Clash Royale oynuyoruz. Clash Royale'de dev iskelet ve mezarlıkla bir deste oluşturdum. Bununla savaşlar yapacağız. Dev iskelet çok fazla oynanıyordu bu kupalarda. Dedim ki lan madem çok oynanıyor, biz de dedim kendi çapımızda bir şeyler yapalım. Bu şekilde bir deste yaptım ve bayağıdır da mezarlıkla oynamıyordum. O yüzden oynayam dediğim. Kasır kaldım bu arada. Dev iskelet daha fazla iş yapsın, toplayalım vesaire gibisinden. Onun dışında bir olaraktan bir tane oklarımız var. Elektro da var. Bu tamamen random bir şekilde yaptım. Eğlencesine yaptım bir deste sevgili kardeşlerim. Onu da söyleyeyim. Ee, öyle. Kendime deste arıyorum bu arada. Yani güzel böyle oynayabileceğim bir deste olursa bu sezon bayağı bir yukarı kasmaya çalışacağım. O yüzden pratik yapıyorum. Deste deniyorum. Ee, vesaire vesaire. Onun da bilgisini vereyim sevgili kardeşlerim. Ee, hedefimiz bu sezon kasabildiğimiz kadar yüksek kasmak. Onu da söyleyeyim. Sen vuracağım büyük ihtimalle. O da olur kardeş. Biraz geç oldu ama. Bu ne? E, barzocu mu acaba? Bakalım neciymişsin sen kardeş? Oo, severim. Silahşörü aslında buna yem etmeyip, çünkü iki tane sağlam kartını çıkardı, tamam mı? Şöyle yaparsak eğer bir şeyler olur gibi. Olur gibi mi? Olur gibi hocam. Güzel. Yaşa ki nereye göresin ve buz golemi. Tamam, silahşörümüzü yaptık. Şimdi atabilirse tekrardan bir e, şey atabilir prens. Döndü mü ki o kadar iksiri? Tam saymadım açıkçası. Evet, dönmüş. Okunu bekliyorum ben aslında. Oy, ha arkada okçu da var ama gerçi. Ay yemeseydik keşke bebeğim ya. Seni düşündüğümden bebeğim deli diyorlar. <laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Vay reis vurdurmuyor ya. Şimdi arkadaşlar bir hatamız var o zaman ya. Ha, ne dedin? Kulemize hasar yemesek iyiydi ama olur öyle şeyler arkadaşlar. Çok da işte bu arada birazcık sıkıntı oldu büyücü çünkü ee, büyücü birazcık gelmiyor değil mi? Okey bari. Bari biz kuleye gidiyoruz. Bari. Bari kule. Aga be. Onları öldürmeseydin iyiydi be kardeş. Hayır ya. Neden vuruyorsun ki bebeğim? Bebeğim he, neden vuruyorsun? Ya bu dev iskeletin ölüm hasarı çok düşürüldü arkadaşlar. O yüzden birazcık sıkıntı oluyor. Ama sıkıntı yok arkadaşlar, yani biliyorsunuz bizde sıkıntı yoktur. Sıkıntı varsa, sıkıntı yoksa sıkıntı vardır diyelim. Yani nice yük mü olabilir. Güzel hasar hocam. Hasar olaraktan iyi. İyi hasar verdik.
Oo, şarjlandı mı? Bu arada silahşörü çok kötü yere koydum. Aslında yok lan, çok iyi yere koymuşum. Farkında olmadan. Ee, ne dedin? Şöyle bir daha denememiz yok mu? Var. Niye olmasın ki? Şöyle atarsak eğer. Ah, vurursaydık ona da iyiydi be. Ama gene birazcık vurmamız lazım sanki bebeklerim. Ha, ne dedin? O kartı şey alırız gibi ya. Hocam sizi ben orada tutarım. Tamam mı? Şöyle bir çekerim. Hoppa. Hocam sıkıntı yok. Tamam, bir tane ok atabiliriz. Yaklaştır bakalım. Tamam, güzel. Oraya attı ki daha daha iyi vurayım diye yani. Güzel, doksan beş canımız kaldı. Şu an kasırga kuleye kaç vuruyor bilmiyorum ama çok da sıkıntı değil. Anladın mı? Hatta atmayayım lan, dur, artistlik olmasın arkadaşlar. Sıkıntıya düşmeyelim sonra. Böyle yaparsak ay. Valio değil mi lan? Şu artistlik yaptık ama o kadar. Alıyor tabii lan, şaka yaptım biliyorum. <laughs> Devam. Güllancım kardeşim kusura bakmayacaksın. Bizim destemiz birazcık toksik ama güzel ya. Keyifli bence. Ne dedin? <laughs> Yani havadan birazcık sıkıntı olabilir bu arada. Ee, havaya çok fazla kart kullanıyor. Çünkü yerden çok ağır oynuyorlar. Onu bilerekten. Ee, bu neyci? Aha, X yaycı mı lan yoksa? X yay binici. X yay binici. Hı? Hangisi? Şöyle bir atalım. Aa, biniciymiş. Güzel, nice ya. Ah, vurdu lan o. Ama sağdan attı. Ortadan atsaydı ortaya çekip vurdurmayabilirdim de sağdan attığı için böyle bir şey oldu arkadaşlar maalesef. Hocam peki şöyle bir şey yollasak şimdi dev iskeletimizi yollayalım, tamam mı? Silahşörümüzü alev topu atmasın. Bir bekleyelim hocam. Bir bakalım bakalım. Neymiş? Hızlı döndürebilir. Bu arada iki x'ten önce onun kulesini almam lazım benim. Alamazsam eğer sele sesleri benim için yükseliyor olabilir. Şimdi silahşörü düştü hocam. Olur gibi. Şöyle yaparsak eğer. Bu arada çok güzel attı lan onu. Hocam oraya birazcık fazla vurduk gibi. Ay bir dakika lan, senin kulen vardı ya. Hala var. Keşke ok, at, ok atsaydım gerçi bir de değişmezdi ki. Çok iyi hasar vermedik mi ya? Bence çok iyi hasardı. Oradan mı atacağım binici yoksa? Aslan gel bakayım buraya. Abisi. Buz golem birazcık tabi hasarı engelliyor ama önemli değil. Şu an iki tarafa da vurup e, iki x'te hasarı daha da böyle kolaylaştırmaya çalışıyor. Yani şimdi bir taraf yönelse bir yer alsa iki x'te diğer taraf alması birazcık daha zorlaşabilir. O yüzden onu engellemek için tek tarafa yoğunlaşıyor. Öyle bir şey yapıyor. Yani iki tarafa yoğunlaşıyor. Pardon, tek tarafa değil. E, öyle bir taktik izliyor. Ama sıkıntı yok. Tabi silahşörünü biz şu an önden öldüremediğimiz için birazcık bu bizim için sıkıntı olacak. Ama <clears throat> bakalım.
Biraz geç mi attın onu bebeğim? Bunu görmez ya. Okey, o da olur. Hacı vuruyor ya. Nema problemi be. Ha? Hocam onu birazcık geç atmış olabilirsin sanki yani. Böyle çok değil ama birazcık geç olmuş olabilir. Silahşörümle silahşörünü bir yiyeyim bakayım. Lan niye vurdun oğlum? Oraya ben çok odaklanmadım bu arada ya. Olur olur. Hocam o silahşörü oradan bir alev top atmanın manası yok ya. Anlatabiliyor muyum yani? Bebeğim. Kardeş be, birazcık savunmasız kaldın galiba ya buna. Ha? Böyle ok da atarsak sıkıntı yok ya. Hoppa, güzel hasar. Çok iyi hasar abi. Çok iyi hasar. Böyle hata yapmak istemiyorum. Keşke be kardeşim. Keşke o kadar kolay olsa be. Keşke. O önemsemiyorum ya. O vurmuş mu vurmamış mı, savunmuş mu savunmamış mı. Çünkü o kadar hasar çıkartamayacağı için çok da sıkıntı değil benim için. Yani şu döngüde ben devam edeceğim. Çünkü dev iskeletimi öldüremiyor. Aslında dev iskeletimi burada silahşörle birlikte öldürmeye çalışması lazım. Ee, ama o sadece şeye bırakıyor. Bu kaç vuruyor lan? altmış dört vuruyormuş. Almış zaten. Bizim reis aldı. O dev iskeleti sadece e, topla öldürmeye çalıştığı için çok fazla oyalanıyor ana kulesi. O yüzden yan kartlarla vurmaya çalışıyor. Ona da vuramadığı için ne oluyor? Bayılıyor arkadaşlar. Taktik bu. Öğrenir, öğrenir, öğrenir. Sıkıntı yok. Sait. Sait mi ismin kardeşim yoksa Sait mi? Söyledim yoksa Sait mi? Bekliyorum. Rakibimizin bir destesini görelim. Fevri atak yapmayalım. Maşallah kardeşim. Bir tane daha bundan var. Sıkıntı yok. Bir dondurma, ok mok bir şey gelirse hiç problem değil. Şunu şöyle yapıp. Hocam ben midem bulanır bundan. Bak bundan midem bulanır. Hiç uğraşamam. Hatta gidip. Hocam o neymiş ya? Peki defansa yatmayacağım ya. Önce onu gör. Çok güzel. Herhalde savunuruz ya bu şekilde. Bak mesela bundan bahsediyordum. Ah bir tane daha vurmasaydın çok güzel olurdu lan kardeş. Çok güzel oldu lan kardeş. Niye vurdun ki? Bir tane daha vurmasa bayağı sıkıntıya düşürdü onu ama neyse sağlık olsun. Pekka binici. Pekka köprü spam diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Öyle bir şey yok. Kendi kendime cevap vermiş oldum. Bu arada böyle attığınız zaman elektriği orta tarafa bir şey koyarsa eğer mini Pekka mı atıyorsun? Kardeşim benim be. Kardeşim benim be. Uuu güzel atak. Güzel atak. Sıkıntı yok ama. Şimdi bütün iksirini harcadı. Binici gelir en fazla. Biniciyi de ortaya doğru çektiğimiz zaman tık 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 olur. Buna gene bir şey atman lazım kardeş. Ben atmayacağım buna iksir. Gerek yok. Çünkü iksirini bitirdi. O kadar iksiri yoktur diye tahmin ederekten arkadaşlar <clears throat> şunu göndereceğim. Tamam mı? yedi iksir birikmiş midir lan? Oğlum çok iksir attım buna ya. Aga be.
Baba bir gelsene ya. Bir görüşek seninle. Kardeş ona vursana be. Keşke be. Güzeldi. Bu arada iksir birikmiş. Onu da acı bir şekilde öğrenmiş olduk. Valkyrie var. Valkyrie birazcık sıkıntı ama şeyi çıkarmadığım için şu an ee, neydi onun adı? Dur bir dakika kardeş, bir dakika. Abicim bu combo tutmuyor ya işte. Bu combo tutmuyor bebeğim ya. Böyle yapak da. Kanka. Ya bu köprüden bu bunu atma işi gerçekten kötü ama ya reis. Gerçekten olmuyor yani. Hocam üç döngüye soktun bizi. Vallahi kızdım ha. <laughs> Tamam şunu şöyle, şunu da şöyle atarsak. Şunu şöyle atalım. Dur gel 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 kız, nereye gidiyorsun nereye? Atmayacağım lan bir şey ona. Vurma, bir tane vur bari be. Hocam be. Orada bir yaşaya dursun. yedi iksiri bekletecek. Ah, yetişeydin keşke be. Hocam bu maç çok saçma oynadım ya. Gerçekten bu maç bayağı saçma oynadım ama denedik hocam. Hala mı be? Ya şu döngüyü bir yakalayabilsem. O vurdu mu vurmadım onu görmüyorum. Şu döngüyü bir yakalayabilsem şu mezarlığı bir şey bitecek de iş. Yok yani hocam, olmuyor. Enteresan bir taktik var ya elemanda. Ee, şöyle bir dakika. Hocam bir hata bakar be. He. Kafaya takmış bir hata bakar be. bir iki üç. Hocam ora vurur. Ah be. Oldu mu be yoksa?
Baba! Baba neler yapıyorsun? Baba son anda neler yapıyorsun be? Hocam be. Niye savunmadın kardeş? Niye savunmadın? Niye savunmadın? Savunmazsan böyle bayılırsın işte. Lan bak. Vallahi dedim ki ama yani bazı maçlarda böyle inanırsınız ya. Gerçekten adamın bir yerde bir ciddi hata yapacağına emindim ya. Çok emindim. Bu arada deste gerçekten kötüymüş ya. Ben beğenmedim yani ama e, ben bu rakibe karşı bile iş yaptıysa güzeldir. Rakip gerçekten kötü oynadı. Bence baya kötü. Yani benden de kötü oynadı. Ben maç boyu orta oynadım. Kötü oynadım. Maçın sonunda bir tık böyle risk aldım. E, o maçı bitirmeye çalıştı ama acele ettiği için bayıldı. Bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Onun dışında kanala abone olabilirsiniz. Fikirlerinizi yorum kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Bay bay.